İyi günler. Türkiye'nin en güvenilir endüstriyel ürün satış platformu olan ososatış.com'a hoş geldiniz. Bugün tanıtacağımız zımpara. Hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. B2B'de de tanıyor, B2C'de de tanınıyor. Yani tüketim ürünü olarak da kullanılıyor, endüstriyel ürün olarak da kullanılıyor biliyorsunuz. Zımparamız. Bunu sulu olarak da kullanabilirsiniz, kuru olarak da kullanabilirsiniz, metallerde kullanabilirsiniz, ahşapta kullanabilirsiniz, yapıştırılmış epoksiyi temizlemekte kullanabilirsiniz. Her sektörde biliyorsunuz zımparayı kullanıyoruz, evde kullanıyoruz. Bu zımpara da gayet gördüğünüz gibi, ay tırnaklarım mahvoldu ama olsun, çok güzel oldu. Tırnakları da törpüleyeceksiniz ama bunu bu zımparayla yapmayın isterseniz. Evdeki zımparalarınızı yapabilirsiniz. Bunu satın alırken şu şekilde poşetiyle beraber alabilirsiniz. Burada 100 tane beraber satılıyor. Ososatış.com'dan alabilirsiniz. Teşekkür ederim.